Manisa Spil Dağı'ndaki ağlayan kayanın efsanesi. Medeniyetlerin beşiği olan Anadolu'muzun doğusundan batısına uzanan büyük bir tarihi var. Asırlar içerisinde kulaktan kulağa aktarılan efsaneleri de saymakla bitmez. Adım attığınız her bir bölgede ya da şehirde kah acıklı, kah hüzünlü hikayeler anlatılır. Kendinizden bir şeyler bulursunuz bazen bu hikayelerde. En çok da dramatik bir son ile biten hikayeler akıllarınızda kalır. İşte Manisa ilimizin sınırlarında yer alan Ağlayan Kaya efsanesi de hüzünlü biten bir hikayedir. Niobe'nin ağlaya ağlaya kayaya dönüştüğüne inanılan ve Spil Dağı'nda bulunan Niobe Kayası fırsat dahilinde görülebilecek yerlerden biridir. Peki ne olmuştu da Niobe ağlaya ağlaya kayaya dönüşmüştü? Spil Dağı Manisa'da yer alan bir dağdır. Merkeze yaklaşık olarak 25 kilometre mesafede yer alır. Manisa'ya girerken karşınızda tüm heybetiyle duran dağ 1517 metre yüksekliğe sahiptir. 1968 yılında Spil Dağı Milli Parkı olarak ilan edilmiştir. Hem doğal hem de tarihi zenginliklere sahip olan Spil Dağı'nın en ünlü yeri ise Ağlayan Kaya'dır. Diğer ismiyle Niobe Kayası olarak da bilinir. Çünkü kayanın şekli başını öne eğmiş ağlayan bir kadını andırmaktadır. Bu doğal oluşum kaya mitolojiye göre 12 çocuğunu kaybetmiş olan Anadolulu Niobe ile özdeşleşmiştir. Her yıl bu efsaneyi duyan yüzlerce kişi tarafından ziyaret edilen Niobe Kayası, Manisa'nın turizm potansiyelinde önemli bir yere sahiptir. Tarihte paranın ilk icat edildiği topraklar olan Manisa sınırları Lidya uygarlığına ev sahipliği yapmıştır. Salihli gibi zengin bir kentin bulunduğu bu topraklar hem bereketi hem de efsaneleriyle nam salmış. Yolunuz Manisa'ya düşerse Ağlayan Kaya'ya, Niobe Kayası mutlaka uğrayın. Peki Ağlayan Kaya, Niobe Kayası'nın hikayesi nedir? Mitolojiye göre Niobe, Spil Dağı civarında hüküm süren Lidya kralı Tantalus ve Dione'nin kızıdır. Çocukluğu bu bölgede geçen Niobe, Leto ile arkadaşlık kurar. Oyunlar oynar. Büyüdükçe de genç ve güzel bir kız olur. Evlilik yaşı gelince de Tebai kralı Ampion ile evlenir. Zamanla bu evlilikten tam 12 çocuğu olur. 6'sı kız, 6'sı erkek olan çocuklarıyla mutlu bir hayat sürmektedir. Kimi kaynaklarda 7'si kız, 7'si erkek olmak üzere 14 çocuğu olduğu yazılıdır.
Niobe çocuklarıyla mutlu mesut bir hayat sürmesini sürmektedir. Lakin bir zaman sonra anneliğiyle övünmeye başlar. Tam 12 çocuğu olmakla böbürlenir. Kendisi kadar bereketli bir anne olmadığını anlatır etrafına. Hatta çocukluk arkadaşı Tanrıça Leto'ya bile kafa tutar. Leto'nun Apollon ve Artemis adında sadece iki çocuğu vardır. Niobe kendini Leto'dan daha üstün görmeye başlar. Ben talihliyim, mutluyum. Ne olursa olsun daima mutlu olarak yaşayacağım. Benim bir sürü çocuğum var. Ecel onların hepsini elimden alarak beni çocuksuz bırakamaz. Kimse benim neslimi kurutamaz. Halbuki Leto sadece iki çocuk annesi. Kendini bir şey sanıyor. İki çocuk da neymiş ki? Bu kibir dolu sözleri duyan kadınlar Niobe'yi uyarır. Aman sus, Leto duymasın. Leto bu dediklerini duyarsa. Leto güçlü bir tanrıçadır ve herkes ona saygı duyar. Fakat Niobe bir türlü akıllanmaz. Gururlanmaya devam eder ve Leto annelik konusunda benimle aşık atamaz. Duyarsa duysun, bilirse bilsin diye bağırmaya devam eder. Tanrıça Leto o esnada bir çay kenarında dinlenmektedir ve rüzgar usulca Leto'nun kulağına bu sözleri fısıldar. Niobe'nin konuştuğu her şeyi Leto'ya yetiştirir. Tanrıça Leto tüm bu meydan okuyan sözleri duyunca çılgına döner. Çok sinirlenen Leto çocukları Apollon ve Artemis'i yanına çağırarak Niobe'den öç almalarını ister. Bunun üzerine annelerinin sözünü dinleyen Apollon ve Artemis yay ve oklarını kuşanarak Niobe'nin çocuklarını öldürmeye giderler. Öğle vakti Niobe'nin altı oğlu kayalık ve sarp yamaçlarda avlanırken Apollon oklarını atarak oğullarını yere serer. Bu kötü haber duyulunca da altı erkek kardeşin altı güzel kız kardeşi abilerinin öldürüldüğü dağa doğru koşar. Lakin tam oraya ulaşacakları vakit güneş batmıştır ve gece olmuştur. Ay ve av tanrıçası Artemis gece karanlığında parlar ve görünmez okları ile altı kız kardeşi oracıkta öldürür. Böylece Niobe'nin 12 çocuğunun hepsi hayatını kaybeder. Niobe evlatlarının cesetlerinin başında günlerce ağlar. Gözyaşı döker, çırpınır ve gereksiz yere böbürlenmesinin bedelini çok ağır bir şekilde öder. Tam 9 gün boyunca kimse çocukların cesetlerine dokunmaz. Çocukların cesetleri 10. gün tanrılar tarafından gömülür. Niobe evlatlarını kaybedince durmadan ağlar. Üstünü başını parçalar, hıçkıra hıçkıra feryat eder, gözyaşı tükenir. Büyük ızdırap yaşayan Niobe'nin sonunda sesi kesilir, dilsiz bir canlıya dönüşür adeta. Tanrılar onun bu yaşadığı derin acıyı görürler. Tanrı Zeus, Niobe'nin daha fazla ızdırap çekmesine izin vermez. Onu bir kayaya dönüştürür. Taş kesen Niobe'nin sonu bu şekilde olur. İşte bugün günümüzde Spil Dağı'nda bulunan Niobe Kayası bu anlatılan efsanenin bir özetidir. Buradaki kaya parçası başı öne eğik durumda ağlayan bir kadın silüetine benzer. Yakın zamana kadar bu kayanın üzerinde yer alan su sızıntıları ise Niobe'nin gözyaşları olarak yorumlanmıştır.
Şimdi yorumu size bırakıyorum. Niobe gerçekten yaşasaydı ve böyle bir acı ile ömrü son bulsaydı buradaki doğal oluşum kaya hakikaten Niobe olabilir miydi? Ya da Leto acaba hiç pişmanlık duymuş muydu? Kendisi de Hera'nın öfkesinden kaçarak ikiz çocukları Apollon ve Artemis'i zor şartlar altında doğurmuştu. O bir tanrıçaydı. Sıradan bir kadının kendisine kafa tutmasına neden bu kadar çok öfkelenmişti bilemiyoruz.